Hocam şu frekans deneyini yapalım mı?
Yapalım mı?
Yapalım bence ve birazdan da 6-6-2022'yi açıklarız ama önce şu su deneyi nedir hocam, ne yapacağız? İnanın reklam arasında da söylemedim Mustafa Hocam.
Şimdi biz burada neyi göstermek istiyoruz sevgili izleyiciler? Biz suyun hayatımızdaki önemini anlatacak değiliz. Fakat sizlere suyun rezonansını göstermek istiyoruz.
Ne demek rezonans?
Suyun dışarıdaki seslerle ve enerjilerle nasıl etkileşim halinde olduğunu göstermek istiyoruz. Bütün amacımız, gayemiz bu. Bu ne demek? Bu yüksek elektromanyetik bir alana içeceğimiz suyu bıraktığımızda suyun su yapısından ziyade rezonans yapısının bozulabileceğini göstermek istiyoruz. Yani suyun bir enerji alanı var. Biz bunu yüksek frekanslı bir alana bıraktığımızda suyun su gıdasını azaltmış oluruz. Onun içindir ki suyu doğal ortamında rezonansını koruyabilecek şekilde yapmamız lazım. Suyu getirdik buraya. İlk defa açıyoruz. Türker Bey siz açın lütfen.
Evet, şeyini çıkardık. Logolarını şöyle geldim ama Serkan, evet sıkıntı yok.
Biraz doldurun.
Şunun içine dolduruyoruz suyu.
Tabii doldurabilirsiniz.
Peki hocam ne olacak?
Şimdi burada bir esmamız var.
Devam et, doldurayım mı?
Biraz daha dolduralım hocam lütfen.
Yani Mustafa Hoca'dan yine enteresan bir deney. Peki.
Hocam esmayı söyler misiniz siz?
Doldurdum.
Herhangi bir tane mi?
Yok, şurada çok güzel titreşimi var. Çok güzel bir frekansı var esmanın.
Çok ilginç yazan mı?
Evet, kavi esması.
Bismillahil kavi.
El Kavi.
El kavi esması. El kavi esmasının sudaki rezonansını göstereceğiz kıymetli dostlar. Şuradan basalım.
Ha bir dakika, şu ne hocam önce bu? Frekansını mı ölçüyor onu?
Bu frekanstaki titreşimi suya yansıtan bir cihaz.
Ha ama Jimmy'nin yaklaşması lazım. Yukarıdan görmesi lazım. Evet tamam. Sıkıntı yok.
Sudaki göndereceğimiz titreşimi suya yansıtan bir cihaz.
Tamam. Buradan Esma göndereceğiz suyu Allah Allah.
F. Suyu titreştireceğiz.
Evet. El Kavi.
El kavi.
Ya inanın ben de şu anda izliyorum yani. Allah Allah.
Masaya yaslanmaz mısın Ümit abi? Masaya yaslanmazsan.
Ha masaya yaslanmayalım.
Bu şu anda suyu rezonans haline getiriyor.
Yani bunu bir esmayla mı yapıyoruz hocam şu anda?
Bir esmayla yapabiliriz, ayetle yapabiliriz, sözle yapabiliriz, güzel sözlerle yapabiliriz. Çünkü eski kadim insanlar ve bilim insanları, özellikle İbn Sina der ki, suya kötü söz söylemeyin. Suyun yanında kötü söz konuşmayın. Çünkü suyun bir hafızası vardır. Konuştuğumuz her kötü söz su tarafından kaydedilir ve biz bu suyu tükettiğimizde o kötü sözü tüketmiş gibi oluruz.
Bir dakika, ben şurada bilgisayara bakacağım başka bir şey oluyor mu diye. Şöyle, pardon çok özür dilerim, geçtim kamera önünden.
Açabilirsiniz.
Ha burada evet. Yani herhangi de bir şey yok, doğru. Yani aslında hayatımızın tam ortasında, merkezinde frekanslar var.
Frekanslar var.
Yaptığımız esmalar bizim frekansımızı yükseltiyor mu hocam?
Tabii ki yükseltiyor.
Ya suyu titreten frekans.
Sudaki, ya bizlere neler yapmaz? Vücudumuzun %70'in su olduğunu söylüyor zaten bilim insanları.
Evet.
Şu sudaki rezonans şekli çok önemli aslında.
Dalgalı.
Ne demek o şekil hocam?
Ya bu suda çok güzel bir rezonans haline getiriyor. Şu an titrediği için göremiyoruz ama videonun tekrarında durdurarak izlerseniz daha net görürsünüz rezonans şekillerini.
Evet, enteresan. Yani bakın. Hocam bunu şimdi çok soracaklar. Ya ne yaptı? Mustafa Hoca orada başka bir şey mi yaptı falan diyecekler.
Hayır, bu Fatiha Şerif'in frekansı.
Ha, Fatiha Şerif'in sudaki frekansı bu.
Frekansı. Biz Fatiha Şerif'i okuduğumuzda bedenimizdeki %70 su bu şekilde titreşim haline gelecek.
Aa.
Tabii. Bu bir rezonanstır Türker Bey.
Evet, ilginç. Evet. Var mı başka gösterebileceğiniz?
Başka var mı? Bakalım. Var, bir frekans daha var. Açalım onu da.
Bu hangisi?
Bu en güçlüsü galiba.
Bu Ayetel Kürsi'nin frekansı.
Ayetel Kürsü'nün. Yani o yüzden esmalar ne kadar önemli. Ezan var mı acaba?
Ezan yok hocam.
Ezan yok. Esmalar ne kadar önemli. Bu frekanslar hayatımızda ne kadar önemli. Diyorsunuz ki yani Besmele'nin, Fatiha'nın, Ayetel Kürsi'nin, kendi esmamızın vücudumuzda su oranı yüksek zaten. Onda yarattığı bir titreşim var.
Evet. Şimdi bununla alakalı kadim ocak öğretilerinden ziyade İbn Sina'nın ve dahi Fahrettin Errazi'nin bir çalışması vardır. Onlar der ki, açıp bakabilirler. El Kanun Fitti Tıp kitabına ve Fahrettin Errazi'nin diğer kitaplarında bu yazar. Durgun suya bevletmeyin derler. Durgun suda bevletmek kişide bazı sıkıntılı negatif enerjiler konusunda zuhurat meydana getirebilir der İbn Sina.
Hocam alimler, geçen günlerde anlattım. Çayı getiren kişinin bile, çay geldi diyelim ki önünüze. Alimler bu çayı hemen içmezmiş yani. Çünkü hal dili oraya bulaşıyor.
Evet.
Evet.
Yani çayı acaba dertli mi döktü
Onun enerjisi.
Doldurdu.
oraya tabii. Yani yoksa başka bir şey mi düşündü? Nazarla mı koydu?
O yüzden bekletirlermiş biraz.
O yüzden besmelesiz hiçbir şekilde yiyip
Şimdi
Besmelesiz, evet.
içmezler.
çok önemli.
Euzu besmeleyle.
Çok önemli. Yani bizim içerisinde şeytani telkin olan bir müziği açtık. Odamızda, iş yerimizde ve dahi başka bir yerde. Suyumuzu da buraya bıraktık. Suyumuz nasıl rezonans haline geliyor biliyor musunuz? İşte oradaki telkinle rezonans haline geliyor. Suyun yapısal formu bu. Allah Zülcelal Teala bu şekilde yaratmış. Hafızası var. Onun için dinlediklerimize, yani daha doğrusu ne yediğimize nasıl dikkat ediyorsak kendimize ve çocuklarımıza ne dinlettiğimize de çok dikkat etmemiz lazım.
Dikkat etmek lazım. Şu şeyi verelim mi? Su büken frekansı verelim mi?
Tabii ki verelim.
60'ı verin arkadaşlar, onu görelim. 60 geliyor. Bir de sonra şeyleri vereceğiz. Dalgaların hasta ettiği ağaç. Evet, bu su büken nedir hocam bu?
Bir rezonans var burada. Bir frekans uygulanıyor.
Sesi var mı arkadaşlar? Hızlandırabilirsiniz de. Evet, suyu açıyor.
24 Hz'e başlıyor. Suya bir frekans yayını yapıyor. Akan suya. Sudaki şekle bakar mısınız?
Ha.
Geometrik şekle.
Ya hepsi, her şey mucize hocam.
Evet.
Yani su damlacıkta bir mucize var.
Hakikaten.
Kesinlikle hocam. Yani bunlar bizim hayatımızda var. Bizim bunlara dikkat etmemiz lazım. Çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bazı semboller, bazı içecekler biz kabul etsek de etmesek de bedenimize rezonans halinde olur, bilinçaltımıza işler. Bu da ilerleyen dönemlerde birçok profesör ve bilim adamı bunu söylüyor. Sadece Mustafa Kurnaz söylemiyor. İlerleyen dönemlerde insanlarda karşı taraftan gönderilen niyet doğrusunda bazı zuhuratlar meydana gelir diyorlar. Bu da 25 Hz. Çok fark var arasında.
Allah Allah. Evet, peki 56'yı da verelim. Elektromanyetik dalgaların etki ettiği hasta ağaç.
Şimdi burada inanılmaz bir frekans teknolojisi var Türker Bey.
56, evet.
Burada bir frekans yayılımı var ve ağacın buraya baktığı yüzü.
Müziği verin arkadaşlar.
Görebiliyor musunuz? Ağaç bile kurumuş o frekanslara baka baka. Ciddi derecede bir frekans yayılımı var.
Evet ya.
Ben bu evdeki yaşayanları düşünemiyorum bile. Böyle bir durumda karşılaştığımızda hep söylüyoruz, yine söylüyoruz. Buraya bir tane kurşun kolye assınlar. Bunu bu şekilde bir konuyla karşılayacak.
Ezoterizm okulunda söylediniz hocam. Evet, ezoterizm okulu başladı bu arada.
Söyledik, evet.
Mustafa Hoca da orada ders veriyor.
Evet. Buraya bir kurşun kolye asarlarsa nasıl o rezonansı kestiğini görecekler. Şimdi aslında bu görsel bu arada yurt dışından. O ağaç canlanmaya başlar. Çünkü kurşunun yapı itibariyle böyle bir özelliği var. Hatta Kehf suresinde de geçer. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yapmış olduğu sette geçer kurşun. İnanılmaz bir manyetik kesme özelliği vardır.
57'yi de verelim, ondan sonra Ümit Hocam'a geçeceğim. Frekansla hava muhalefeti olayları.
Evet. Şimdi diyorlar ki bunlar komplo teorisi. İşte frekansla bunu nasıl yapıyorlar? Buyurun, burada bilim insanları bunu bilimsel bir deney statüsünde gösterdiler. Bu frekanslarla oluşan dalgalar, burada frekansları oluşturabilecek cihazlar kullanıyorlar havada. Ve bunun neticesinde bazı hava muhalefeti olayları meydana gelebiliyor. Kanada'da olmuştu. Artı 28 dereceden eksi 30 dereceye düşmüştü. 8 saatte hava.
Evet evet.
Kar yağmıştı ya, günlük güneşlikti Kanada o gün.
Özbekistan'da kar yağmış hocam değil mi bir de?
Evet, Özbekistan'da yağdı.
59'u verin.
Mevsim değişikliklerinin sebebi biraz da bu mu diyorsunuz hocam acaba?
59 gelsin.
Etki ediyorlar hocam. Yani yapay bulut neticesinde baryum niyobat madenini kullanarak etki ediyorlar. 20 Mayıs'ta Cuma günü burada kar yağdı.
Bu çok yeni yani daha. Geçen hafta
Geçen hafta Cuma günü.
Bu sene zaten yaz gelmedi bir türlü.
Evet. Peki bunun sebebinde bu mevsimlerde insanlar güneşi görmediğinde karamsar oluyor mu olmuyor mu? Hiç sentezlediniz mi bunu?
Yani en baştan biz söyleyelim kesinlikle, yani ya bir yaz gelmedi, gelmeyecek mi acaba?
kesin oluyor. Tabii tabii tabii.
Hep böyle bir sıkıntı yaşıyor.
İnsanın direkt ruh haline etki ediyor hocam.
Etkiliyor.
Direkt ruh haline. Bu da işte Kazakistan'a 20 Mayıs Cuma günü kar yağdırdı.
Ümit Hocam, duaların burada, esmaların frekans açısından, insanı yükseltme açısından ne kadar önemi var değil mi?
Ya şimdi frekans olayı hocamın uzmanlık alanı olduğu için hani ben olayın frekansıyla alakalı tabii ki bir şey demem doğru olmaz.
Estağfurullah.
Sonuçta o bizim bilmediğimiz bir şey. Ancak duaların, esmaların, Kur'an'ın, yani okumanın daha doğrusu çok ciddi şekilde insana tabii ki faydası var. Bu ve benzeri sıkıntılar yaşayan insanlara mesela İslam alimleri tarih boyunca baktığımızda görüyoruz ki özellikle hava silmiyle ilgilenen alimlerden bahsediyorum. Düzgün alimlerden, şarlatanlardan değil. Ayetel Kürsi, Felak ve Nas surelerini suya okutup, üfletip içirir, duvarlarına serpiştirir. Yani onun oradaki bir enerjisiyle bir ferahlamalarına sebebiyet verdirir bununla.
Evet. Evet.
Ki kişi kendisi bile sıkıldığı zaman, dertlendiği zaman mesela bir Kur'an okuduğunda, bir ayet okuduğunda, bir dua okuduğunda, bir Allah'a münacat ettiğinde orada bir enerji, orada bir ferahlık, orada bir rahatlama, bir huşu oluşuyor. Bununla beraber hani şunu da mutlaka eklemek isterim buna Türker Bey. Geçmiş zamanlarda bununla ilgili çalışmalar da yapılmıştı mesela. Şu anda da yapılabilir. Belki hocamın yapmış olduğu bu frekans olayı da bununla alakalı bir şeydir. Bir suya bağırarak bir şeyler söylediğiniz, sövdüğünüz, küfrettiğiniz zaman ki değerleri, ölçümleri ve güzel bir şeyler söylediğiniz veyahut da bir ayet okuduğunuz, hoş bir şekilde yaklaştığınız zamanki durumu, onun vermiş olduğu
Frekans değeri aynı değildir diyorsun.
Değil.
değeri bambaşka oluyor.
Moleküler yapısı değişiyor direkt Türkiye.
Moleküler yapısı değişiyor. Ya da aynı şekilde bir çiçeğe, saksıya sürekli böyle güzel şey yap, sula, ondan sonra güzel konuş, güzel sözlerle bir enerji veriyorsun orada zaten ona.
Söz.
O çiçek çok güzel duruyor ama bağır, böyle hiç ilgilenme, Daha çabuk kuruyor, daha çabuk soluyor.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden çok önemi var tabii ki bunların hayatımızda.
Bilgisayara göstermedik sen orada hocam besmeleye basarken. Onu da gösterin de milletin aklında soru işareti kalmasın.
Açalım.
Tekrar açabiliyorsan hocam.
Açalım hocam. Açayım şöyle çevireyim.
Yani çünkü sonra yok vay efendim şöyle böyle demesinler.
Şurada.
Bilgisayarda görün de tam olsun.
Şurada ben sadece isim olarak yazdım. Hocam yaslanmazsanız masaya daha güzel titreşir.
Şu an neye bastın hocam?
Bu Ayetel Kürsün hocam, ben yazmıştım onları.
Ha evet, burada yazıyoruz. İnşirah var. Hepsi var.
İnşiraf var.
Bismillah var. Ha, sonra vay efendim oradan başka bir şey bastınız olmasın yani. Evet. Sudaki yarattığı frekansları görüyorsunuz. Çok acayip.
Evet.
Peki.